Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ücretsiz bir şekilde bilgisayardan telefona nasıl mikrofon yapacağız onu göstereceğim. İlk öncelikle bunun ikisini indirmemiz lazım. Bunu kendi sitesinde var. Bunu kendi sitesini açıp aşağı linkini bırakacağım zaten videonun. Buradan file'a tıklayıp indiriyoruz. Daha sonra da driver'ını buradan tıklayıp indiriyoruz. Ve bu programı da telefonumuza indirmemiz lazım. Google Play Store açıp buradan womic yazıp indirebilirsiniz. İndirdikten sonra şimdi size bilgisayarı nasıl kurulur onu göstereceğim. Şimdi buna bastığında size ekran verebilir çünkü izin isteyecek benden. Onu kabul edin. Evet tıklıyoruz. Daha sonra English var. OK diyoruz buraya. Next diyoruz. Buraya da next diyoruz. Kurma yerine geldik. Browser tıklayıp istediğiniz yere kurabilirsiniz. Ben C'ye kuracağım. Install deyip kurabilirsiniz. Ben kurduğum için bir daha kurmama gerek yok. Sonra driver'ını kuracağız. Tıklayalım buraya. Lisansı kabul edin. Yükle deyin. Kurabilirsiniz. Ben kurduğum için bir daha kurmayacağım bunu da. Daha sonrasında bu programı açıyoruz. Böyle geliyor. Burada ayar çekmemiz lazım bunu. Options'ı tıklayalım. Advanced diyoruz. Control port kısmı var. Burası çok önemli. Control port kısmıyla bu yüklediğimiz WOMIC'te telefonu açıyoruz. Buraya tıklayıp çalıştırabilirsiniz ama ilk önce ayar yapmamız lazım. Settings'e tıklayalım. Settings'e tıkladığımızda böyle bir yer gelecek. Transport'tan USB'ye tıklıyoruz. Zaten USB seçilik oluyor. Control port kısmı işte burası çok önemli. Buradaki sayı ile buradaki sayı aynı olması lazım. Bu aynı olmazsa hata verir. Bunu sayıyı aynı yapıp hani mesela 8000 olur, 8100 olur. Artık istediğinizi yapın. Önemli değil orası. Ama aynı olsun kesinlikle. OK tıklıyoruz. Sonra connection tıklayıp connect diyoruz. Bu kadar bağlanıyor sonra. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben zaten kendim kullanıyorum şu an. Sıkıntı olmuyor. Güzel oluyor. Güzel ses veriyor. Arkadaşlar bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler.